Hastayı ve ailesini üzmemek için elde edilen bulgular gizlenir mi? Veya şöyle diyelim. Üzmemek için bir hastalığın başlangıcı veya ilerlemiş olması hastadan saklanır mı? Veya beyaz yalan şeklinde değiştirilerek söylenir mi? Bunu savunanlar olabilir elbette. Ama bir tümörün varlığı veya cinsel yolla bulaşmış bir enfeksiyonun hastadan ve aileden gizlenmesi adeta hekime duyulan güvene karşı yapılmış bir ihanet gibidir. Çünkü hastalığın varlığı gizlenecek olursa hastamız tedavilerini aksatır, kontrollere gitmez veya tetkiklerini ihmal eder. Çünkü hastalığının ciddiyeti ona anlatılmamıştır. O halde olumsuz bulgular varsa anlatılır, paylaşılır ama elbette hasta psikolojisine uygun şekilde anlatılır. Ruhsal durumunu ve moralini alt üst edecek şekilde değil